Bas kız, komşu gelecek. Hep bu kaygı, bizde gelenek. Hep bu vibe'ım, dile pelesenk. Hakkımda bolca küfür ve hate. Kancıkta konuşur, kötü bu fame. Canon etmen üstte baktın epey. Baksa da alamaz hoodie bu babe. Yeah yeah. İki telefon, bir bad bitch. Gaza basmadım, ağladılar. Melez gacı, onun farkı etnik. Ama ablası hastasına. Bebek tarzım epey doesn't exist. Ama bakamam başkasına. Bize yollardan geçtik. Ya İki telefon, bir bad bitch. Gaza basmadım, ağladılar. Melez gacı, onun farkı etnik. Ama ablası hastasına. Bebek tarzım epey doesn't exist. Ama bakamam başkasına. Bize yollardan geçtik.
İki telefon, bir bad bitch. İki sim kart, manitanın bel slim. Bro, para tek derdim. Kumaş Prada, panı terzi. Git gel çok ters tersin. Döner baba, kalmaz derdim. Bege yapıştırdı sen içerlendin. Hiç tahmin edemeyeceğin yerlerdeyim. Arkana bakma, agalar ileriden gelir. Trap'teyim agam. Hayır, takip edemem trend yeri agam. Turla Viyana'yı değilim tabii agam. Benzdeyim bugün, hayır tren değil agam. Non-stop sürdük. Hotbox süzüldüm. Konuşanlar niye birden ürktü? Umurumda olamaz hiçbir sürtü.
Ya İki telefon, bir bad bitch. Gaza basmadım, ağladılar. Melez gacı, onun farkı etnik. Ama ablası hastasına. Bebek tarzım epey doesn't exist. Ama bakamam başkasına. Bize yollardan geçtik. Ya ya İki telefon, bir bad bitch. Win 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 win.